İnsanlar.
He?
İnsanlar.
İnsanlar ya.
Babası bu mu?
Arayacak tabii. <laughs> Öküz gibi bakıyorlar gerçekten. Sen de şu inekler gibi baksana. Öküz gibi bak. Oha. Rock müzik grubu kapağı gibi.
Evet.
Peki albümün ismi?
Kurt Cobain. <laughs> Kol Cobain. Hayır.
Söğüt fidanı alacaktık. Vacit amca da varmış şu an bize <laughs> bir tane kesiyor.
Bir tane kesti zaten. Şeyle ben şey. Güzel kes de var. Gel.
Kafana
Ha, çok güzel. Gel.
Nusret amca.
Tutarım ben bunu.
Nusret amca kafana dal düştü.
Düşsün düşsün. Öldürmez.
Hiç kaçmadın.
Çıkartmadım.
Kızım. Kız mı erkek mi bilmiyorum da. Erkek oğlum. Bebeğim. Bebeğim. Merhaba. Merhaba. Kocamansın kocaman. Şuna bak.
<laughs>
Kulaklara bak.
Biz yine ineği bile alırken en <laughs> tontişini almışız yanlışlıkla. Yani sürekli köpek gibi yanımızda olmak istiyor. Bizim olmadığımız yerde otlamıyor. Evdeysen dışarıya çağırıyor. Görünce sevinerek yanına geliyor. Şimdi de arkadaşlarının yanından ayrıldı. Bizim geçişimizi bekliyor. Çekeceğim şimdi. Alacağım içeri, tamam sonra. Dönüşte alacağım seni kızım. Tamam.
Anneciğim yemeğini ye yemeğini. Hadi. <laughs>
Dönüşte alacağım. Kafanı nereye sürttün öyle?
Bakayım. Kız al. <laughs>
Şuradan geçmeye çalıştı. Dönerken. Hayır.
Dönerken hayır. Kız sen niye böylesin?
Yürü.
Gitsene arkadaşlarının yanına. Tövbe yarabbim.
Bak üstüne bak.
Dur orada dur, tamam geleceğiz aşkım. Kızım. Ne?
Bak diğer ineğimiz de şurada, yaklaşacağım.
Kızımla en sevdiği şey.
Heh.
Bak fark etti ama. Annem. Annem.
Bizim bu siyah beyaz olan bizim, diğerleri Nusret amcamızın. Bağırsana be.
Annem. Kızım. Kız. Yellow.
Bahçede yakaladığım sansar. Kedimiz Karma'yla kavga ediyordu. İki ayağının üstüne çıkmış. Paspasla falan bir şekilde yakaladım. İnanılmaz tatlı ama bir o kadar agresif görünüyor. Gel. Gel.
Evet, çok tatlı ya.
Karnından ufak yaralanmış. Büyük ihtimal bizim kedi yaptı. Gel kızım. Burada. Ama çok agresif.
<laughs> Korktu ama.
Aşırı agresif.
Bir de kanıyor. Tentürdiyot mu sürsen?
He. <laughs> Kendini sürebilirsen sür. Şunun yırtıcılığına bak. Gerçi bunun dişinden ne olur?
Aynen.
Kim?
Dur bir dakika. Eldivenini bana ver. Ben ona tentürdiyot süreyim.
Süremez.
Sürerim.
Hayır. Sen yine yarı yoldan dönersin. Süremez.
Yok yok. Sürerim.
O senin eline iki hamle yaptın da ben yaşayacağımız muhabbeti biliyorum. Şu an ben bile dokunamam çünkü ona.
Teş. Teş.
Evet, Nusret amcamı yine iş başında yakaladık.
Şu anda patatesleri belliyorum.
Diyorum.
Bu beli bir kere vuracaksın yere. Öyle ümüğüne kadar basacaksın. Ondan sonra kaldırıp yere vuracaksın. Bir de beline vuracaksın. Toprak yarılacak.
Ya Şeydanur, sen ne ekiyorsun bunların yanında?
Ben izliyorum şu an.
Çeşit çeşit ekeceğiz.
Şu makine çok hoşuma gitti ya.
Makine.
Organik ekeceğiz.
Sen makinasın makina.
Ay gazımızı yakacağız. Şömine ısınacak.
Ama tüm bunların yanında...
Ben bir deneyebilir miyim şunu?
Denemek bedava. Tabii alış alış zaman zaman. Oo, çok güzel, çok güzel. Alkış.
<laughs>
İlk seferde büyük başarı.
Değil mi? Yeter.
Böyle bu tarafa yatay. Böyle bak bak bak.
Nasıl?
Mesela şöyle sen kendi yan tarafa vuracaksın. Böyle bu kaldırıvereceksin. Çok güzel, çok.
Hadi şefo, becerirsin. Hanemizi utandırma. Nusret amca yaptığına bak, bayağı aldı ya. Onu ters çevirmen lazım. Ay. <laughs> Hile değil mi bu?
Evet, Ziraat Odası tavuk satışı vardı. Biz de adımızı yazdırmıştık. 20 tane tavuk alacağız. Necip sırada. Ben de kolilerin başında bekliyorum çünkü inanılmaz bir koli savaşları var. <laughs> 20 tane lohman tavuk alacağız.
2 ay. Evet.
Evet. <laughs> Bakalım kaç tane çıkacak.
Küçücüklerdi bunlar.
<laughs> Yan yatır, onlar çıkarlar.
Çıkma zamanı.
Ters çevir, bir şey olmaz. Adamlar nasıl atıyorlar içine ya. Evet. Oha.
Çıksana.
Yer çekimine meydan okuyor adam. Sıkıştı mı acaba bacağı? Yok. Buradan 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hadi koliler çıkıyor.
Koliler bize lazım. Evet, küçük bunlar.
Var mı içinde? Hadi. Hadi kız. Sayıyoruz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19. Bu.
Biri içeride.
Kara sinirlendi adam ya. Evet, bugün Ateş'in kulağını kaldırdığı gün. Sabahtan beri yani yaklaşık 5 dakikadır havada tutuyor. Artık ikna oldum. Ateş! Bak kızım buraya. Ortalıkta dağınık. Ateş'in yattığı yer ama kulaklarının kalktığı günü çekmek istedim. <laughs> Ateş ve ineklerimiz tanışıyor şu an. Ferhunde burada. Okoça burada. Bakışıyorlar şu an.
Ben onun adını Obrus koydum. Hayır.
Hayır.
Hayır. Hayır. Hemen. Oo.
<laughs> Kenardan kaçıyor ama. Aa.
Hadi onu da kıp yapsana, ısırmaya çalış hadi.
Hayır. Hayır. Hayır.
Ateş!
Hayır.
Ay! Ya şu an bizim diye mi bilmiyorum, o kadar güzel görüntüler çıkıyor ki. Sanki burun buruna veriyorlar. Ateş!